Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sene zeytinleri biraz geç kurdum. Şöyle bakın, siyah zeytin aldım. Bu şekilde. Zeytinlerim güzel. Şimdi zeytinlerin yaprakları varsa eğer içlerinden onları temizliyoruz. Şu sap kısımlarını falan da alıyoruz bu şekilde. Temizledikten sonradan siyah zeytinlerimizi güzelce yıkayacağız. Çürükleri varsa onları ayıralım. Oluşumunu engeller, tadını kötü yapar. Şu şekilde bakın bozulmuş. Bunları ayıralım. Çok yumuşaklarını da ayıralım. Sonrasında güzelce yıkayacağız. Yıkadığımız zeytinleri de süzgecin üzerine alıp suyunun güzelce süzülmesini sağlayacağız. Süzgece alacağım. Suyunun burada süzülmesi lazım. Bu sene siyah zeytinleri yağlı sele yapacağım. Yağlı sele zeytin kurumasını da sizlerle paylaşmak istedim. Zeytinleri bidona doldurdum. Şöyle ince belli bir çay bardağıyla dolu tepeli bir çay bardağı kaya tuzu. Kaya tuzunu bidonuma koyuyorum. Bazı arkadaşlar bir su bardağı kadar koyuyor ama ben su bardağı kadar koymuyorum. Sonrasında çok fazla tuzlu oluyor. Tuzunu çıkarması zor oluyor. O yüzden çay bardağı su bardağından şöyle iki parmak eksik ölçüsünde. Çay bardağı çok iyi geliyor. Benim ölçüm bu şekilde. Şöyle yarım çay bardağı kadar da şeker ekleyeceğim. Yine bunu da çok aşırı yapmayacağım. Şöyle çok fazla değil, dibinde. Yarısından bile az neredeyse. Bunu da ekliyorum. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağ ayçiçek yağı. Bunu yarım bardak yapıyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı. Onu da üzerine ekledikten sonra bidonumun ağzını kapatacağım. Ağzını kapattıktan sonra bir sallayacağım arkadaşlar. Bu tuzu her tarafına gitmesi için iyice sallıyorum. Ondan sonra soğuk depoma kaldıracağım. Depoya koyduktan sonra hiçbir işlem yapmıyorum. Ara ara bakın, gidip gelip bakın, göreceksiniz.
Bu tuzlar aşağıya inmiş ve sulanmış olacak. Tuzunu ekledim. Hepsini ekledim. Şöyle bir alt üst yapalım. Sıvı yağ, içine koyduğum sıvı yağ her tarafına bir gitsin. Bütün zeytinleri bir kaplasın. Her tarafına gitti. Şu şekilde yaptığım zeytinleri depoya kaldırıyorum bu şekilde. Zeytinimiz hazır. Birkaç ay sonra bu sulanacak. Şöyle suyu buraya kadar iniyor. O arada tadına bakarsınız. Eğer acılığı devam ediyorsa aynı suyu hiç dökmeyin. Kesinlikle içindeki acı suyu dökmeyin. Ara ara böyle sallayın. O acı su her tarafına gitsin. Tekrardan tuzu her tarafına gittikten sonra da yine sulanmaya devam edecek. Bu zeytinimi birkaç ay sonra yiyeceğim. Hemen olması için de torbada, şöyle bir bez torbada yapacağım. Bu hızlı oluyor. Bunu hemen 10 gün içerisinde yapıp tüketebiliyoruz. Süzgecin üzerine torbamı şu şekilde açıyorum ve içerisine zeytini dolduracağım. Bunun içerisine zeytin koyacağım arkadaşlar. Şöyle zeytinleri. Bu torbaya 3 kilo zeytin koyacağım. 3 kilo ölçüsünü sizlere veriyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ayarladım. Böyle. Yine bunun üzerine de bir çay bardağı dolusu kaya tuzu ekliyorum. Aynı ölçüyle yapıyorum arkadaşlar. Buna yağ koymayacağım. Bu yaptığımızda yağ olmuyor. Şimdi şu şekilde iki dolu dolu 2 yemek kaşığı da şeker ekledim. Torbanın ağzını şu şekilde yukarıya doğru kapatıyorum ve torbayı alt üst yapıyorum. Şöyle her tarafına gitmesi lazım tuzun. Torbamın ağzını kıvırıp bu şekilde üzerine bir ağırlık koymam gerekiyor. İsterseniz 5 litrelik su olur veya da yemek tencerenizle su koyabilirsiniz üzerine. Ben şimdi üzerine suyu ayarlayacağım. Sonrasında görüşelim. Şöyle Süzgecimin altına bir leğen koyacağım. Leğeni de süzgeci de leğenin içine şu şekilde oturtturuyorum. Karıştırdığım zeytinleri düzgün bir şekilde yerleştirdim böyle. Şu ağız kısmını da kenara koydum. Bunun üzerine tam oturabilecek bir tencerem var. Şöyle bir tencerem var. Tam altı geniş. Zeytinlerin üzerine geliyor. Bunun içerisini suyla dolduracağım. Suyla doldurduktan sonra bunu bu şekilde balkona alacağım. Balkona alacağım. Bir gün sonrasında tekrardan suyu aşağı alıp bu torbayı şu şekilde ağzını yine sıkıca tutacağım ve tekrar alt üst yapacağım. Böyle tuz yine her tarafına gelecek. Bakın şimdiden ıslanmaya başladı bile. Bunu her gün yapacağız arkadaşlar. Bu işlemi günlük yaparsanız eğer zeytininizin acısı daha çabuk akar. Bu zeytinimi depoya atacağım. Bu zeytini de acı suyunu çıkartırken sizlerle paylaşacağım. Tatlandırmasında daha sonraki videomda göstereceğim arkadaşlar. Sizler de kuracaksanız hemen kurmanız için bu videoyu yayınlayayım, size yardımcı olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın.